Arkadaşlar hoş geldiniz. İki korku oyunu bir video serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hiç uzatmadan oyunlarımıza geçeceğiz ama oyunlara geçmeden önce bir like atıp abone olup yorum atarak bu adama ciddi anlamda destek olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum ve hemen oyunlarımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuzun ismi The Silent Asylum. Hemen başladık oyunumuza.
Where am I?
Neredeyim?
I gotta get out of here.
Buradan çıkmam lazım. Oyuna bak. Flash'ımız yanmıyor mu? Aa, sağ tıkla yanıyormuş. Galiba buradan çıkıyorum. Korktum kapıyı ittirirken. Ee, şey, anahtar yok.
Ne boktan şeysin sen.
Anahtar bulmamız lazım. Şimdi anahtar nerededir ki? Aa, orada bir şey geliyor yemin ediyorum. Bu gördü mü beni şu an? Gördü herhalde. Oğlum yavaş yürü lan. E bu nereye gitti? E burada, tamam. O zaman biz şu tarafa gidelim. Bir anahtar bakalım. O. Kapılardan geçebiliyormuş bu. Bir ileri bir geri gidiyor. Şimdi arkasına koş patlatacağım enseye.
Şu an yerde orası.
Aa, anahtarı buldum. Ulan buradan çıkılmıyormuş. Jumpscare atmazsa sorun yok şu an. Abi bir şeye bastım. Ne yazdığını okumadım. Fuse. Şeyi aldık. Ee, ha! Ananı avradını.
Dayı bak senin başını.
Oğlum sen salak mısın ya? Tamam önden gelecek, hazırlanıyorum tamam mı? Duvar içinden yedim jumpscare. Allah belanı vermesin ya.
Arkadan vuran suçlu mudur?
Görmemiş ol lütfen. Ah hayır, ne olur ne olur. Lütfen lütfen. Galiba şu solumda bir yer var. Oraya da etkileşime geçeceğim ama bu salak salmıyor beni. Ha tamam, şeyi koyduk, fuse'u. Ne olur sesli bir şey verme bak. Oyuna ses çok açık lütfen. Lan ölüyoruz ananı. Hastaneden asla kaçamazsın diyor. Tekrar dene mi? Oyun bitmedi mi yani? Evet arkadaşlar, oyunumuz burada bitiyor. Hemen bir sonraki oyunumuza geçelim seriden. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuzun ismi The Eight Speels. Hemen oyunumuza başlayacağız. Abi ben bu oyunda ölürüm.
Ben, ben bunu da asla bulamam. O sekiz saniyeyi neyle bulacağım? Çok görüş mesafesi çok kısa. Ben bu duvar kenarından ayrılırsam anlık ölürüm, ananı avradını. Bir de bu yaratık kafasına göre mi geziyor acaba yoksa bize göre mi geziyor? Çok fazla korkmadan. Sesi çıkıyorsa yaratık. Ananın...
Heyecan yok. Sakın heyecan yok. Ananızı avradınızı.
La geliyor bu. Nerede bu? Göremiyorum da sesine göre kaçtım. Allah'tan ses eklemişsiniz. Ha, burada kan var. Evet, burada biri ölmüş. üç metre sürükleyip öldürmüş. Aa, birinci kağıdı buldum. Kaldı yedi tane. Eve girilmiyor. Bir tane daha buldum. Ananın... Dur dur. Aa!
Heyecan kesinlikle yapmayın. Kabul etmiyorum.
Takip etmiş beni gerizekalı. Dört tanesini bulmuşuz şaka bir yana. Ya Slenderman mesela bak mantıklı güzel oyun. Hoşuma da gidiyor, kötü değil de. Onda da bu mantık var ya işte. Yok kağıt bul, kitap bul. Ha burası neresi? Ha ha! Lan ben her aldığımda yanıma mı geliyor bu? Tamam şimdi daha hazırlıklıyım. Aldım. Nerede? Bu sefer yanımda değil. Oğlum bak o kadar toparladım. Gelip beni öldürürsen vallahi ensene vururum. Ben oyunu bitirdim sayarım. Abi bir tane daha. Hah. Dur dur. Galiba hızlandı bu. Galiba hızlandı bu. Hadi bu oyunu bitirmek istiyorum. Aa. Bir tane end. Aa şey. E, kitabı şeye mi tutacağım? Tamam. Yaktım. Aha onu öldürdün. Bitti. Teşekkürler benim küçük oyunumu oynadığın için diyor. Oyunlarımız kısa mı oldu ki acaba? Bir tane daha ekleme yapsam mı? Evet arkadaşlar. Ee, bir tane daha bonus oyun atmaya karar verdim. Çünkü diğerleri çok kısa sürdü. Şimdi atarsam onu beş dakika söversiniz bana.
İyi yapmış mıyım?
Evet. Oyunumuzun ismi Inside The Walls. Evet. Oyuna buradan gidip başlıyormuşuz. Başlayalım bakalım. Ananı avradını. Kulağım öldü. Abi. Ben bu oyunun sesini bir kısacağım. Yemin ediyorum aşırı fazla size kısık geliyordur da ben ayarlamışımdır onu. O, bir oyuna bu kadar ses koyamazsın ama ya. İnsanlar ölür bu kadar sese. Eve hoş geldin diyor işte.
Oğlum sen salak mısın? Niye son ses koydun her şeyi?
Sensin o. Sensin o kardeşim.
Kafayı yiyeceğim ya. Ve ses nereden geldi onu anlamadım. Dur kanka bakacağım. Ee, telefona bak diyor. Telefon dışarıda mı kanka? Orada ne var? Oha! Bu kim oğlum? Elini vuruyormuş şerefsiz oradan. Telefonu da bulamadım kanka, kusura bakma. Abi sen kimsin?
Ben seni tanımıyorum ki abi, ben ben çorba morba yapmam hayatta.
Lan ona saklanış gördüm seni.
Hadi, hadi görmüyorum. Hadi kaç kaç hadi.
Burası çok kötü duruyor. Üç haneli bir şifre mi lazım bize? Ben buradan yukarı çıkmam. Bir odanın lambası T burada olur mu anasını satayım? Kapının yanında olur. Bu nasıl oyun? Korktum. Tamam buradan geliyor. Ha cama dokunuyor. Cam perde açılacak. Ha yedi yazıyordu. üç yazıyordu. Merdivenlerden yukarı çık diyor. Ee, şey yukarısı çok karanlık. Bir kulübede bir şey çevirecekmişiz. Neymiş bilmiyorum. Ha tamam ben şifreyi bulmuştum. yedi Ha yedi yüz on üç herhalde şifre. Hemen bir gidelim bakalım. Buralar çok karanlık ya. Bir de benim çar hemen yoruluyor. yedi bir üç. Bu ses ne abi? Neyden geliyor bu ses? Ha telefonmuş. Ha! Oyuna bak. Yemin ediyorum var ya, çok korktum ya. Bugünkü oyunlarımız böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.